Merhaba, ben Utku Türkmeneri. Bugün sizlerle sınav kaygısı ve kaygıyla baş etme becerilerini Kum Saati programında konuşacağız. Kaygı, fiziksel ve duygusal baskı altındayken ortaya çıkan ve kişinin günlük rutinini bozduğu ve kişiyi kaygılandırdığı, semptomatik olarak belirtilerin ortaya çıkardığı bir unsurdur. Üzüntü, sıkıntı, başarısızlık, korku, el ve ayaklarda titreme, kişinin olumsuz negatif düşüncelerinin gün içerisinde arttığı ve kişinin kendi hayatını sürdürürken baş etme becerilerine güçlük çektiği bir yöntem haline gelmektedir. Aşırı korku, hormonların salgılanmasıyla beynin belirli yerlerinde bloke etme durumu ortaya çıkmaktadır. Bu bloke sonucunda kişinin dikkati ve kendisinin motivasyonu ve kendini derse verme ve hayatını sürdürebilme konusunda ciddi anlamda zorluklar taşıdığını yine hatırlatmak isteriz. Sınava hazırlık sürecinde gençleri ve aileleri kaygılandıracak birçok unsur ortaya çıkmaktadır. Bunlar belirsizlikler, kendi iç sohbetler ve kişilerin birlikte kurdukları olumsuz diyaloglardan kaynaklanmaktadır. Kişi bu süreçte yeterli miyim, eksiklerimi nasıl tamamlayacağım, zamanımı nasıl kullanacağım ve sınıf içerisinde kendi başarımı nasıl göstereceğim ve gerçekten doğru bildiklerimi sınav kağıdına aktarabilecek miyim? Bunun kaygısını yaşamaktadır. Sınav esnasında kişi tam olarak kaygıya kapıldığı zaman temel olarak aslında baktığımızda yetersizlik duygusunun ön plana çıktığını ve kendi özgüvenini düşürdüğünü görebiliriz. Bunun ise genellikle velilerin ters psikoloji dediğimiz e, sen zaten yapamazsın, e, sen bunu başaramazsın ya da e, bu kadar çalıştın ama e, bunun sonucunu alamayacaksın gibi aslında gaza getirici ve halk tabirinde kırbaçlayıcı cümleler bize olumsuz sonuçları getirmektedir. Bunun için tam olarak olumlu motivasyonun sağlanması ve olumlu desteğin sağlanması veliler açısından öğrencilere bunu yapması çok e, olumlu bir sürecin ol- olabileceğini düşünüyoruz. Sınav kaygısı bizlere semptomatik olarak yani bedenimizde de bunu yansıyabilir. Bu el titremesi, vücut ve ellerin e, terlemesi, kalp çarpıntısı, nefes alamama ve oksijen yetersizliği gibi duygularımızı kendimiz psikolojik olarak hissederiz. Bunu sağlamamız için öncelikle bizlerin olumlu ve olumsuz düşüncelerimizi farkına varmamız lazım. Sınav kaygısıyla baş etmenin en büyük kurallarından bir tanesi ise farkındalık yaratmak ve baş etme becerilerimizi bu farkındalığa bağlı kalarak genişletmek ve bir yelpaze oluşturmak. Genellikle öğrencilerin arasında kendi konuşmalarında ve okul konuşmalarında iç diyaloglar olarak ya ben zaten hayatımın bunlar neresinde çıkacak, bunları ezberleyip geçeyim gibi cümleler ve e, sınav esnasında ben kendi başarımı ortaya koyamayacağım zaten ya da deneme sınavlarında zaten e, hepsini yapabiliyorum, benim sınava çalışmama gerek yok ve e, sınav anında ben bunları zaten gerçekleştiririm Konuları birlikte öğrencilerin aslında birbirlerinin kaygı seviyelerini çok e, ciddi anlamda arttırdıklarını görebiliriz. Bu düşünceler yerine olumlu düşünceleri planlamamız ve çalışmamız gerekli. Bunun için kaygıyla baş etmeden önce kişinin kendi yeterliliğini ölçmesi gerekli ve test etmesi gerekli. Bunun için deneme sınavları ciddi anlamda önem arz etmektedir. Bir kişi kendi çalışmasını planlayıp deneme sınavında başarısını ortaya koyabildiyse ve doğru ve yanlışlarıyla birlikte hangi seviyede olduğunu ve hangi konuları çözebildiğini, hangi konularını yetiştirebildiğini ve zamanla çalıştığını, yani bir zaman sayacı ya da bir e, saat veya bunun gibi bir e, kum saatiyle bir çalışma süreci oluşturması belki e, bunun için kendi zamanını yönetmek konusunda kendisine bir artı katmış olabilir. Deneme sınavlarında başarısız olmak, tembel olduğunu veya hiç yapamayacağını ya da sınava karşı artık bu e, benden geçti ve ben bu sene yapamayacağım ve o yüzden çalışmaya ara vereyim ya da çalışmayı bırakayım gibi e, konular tamamen olumsuz negatif düşünceler grubumuzun içerisinde yer almaktadır. Bunun yerine düzenli bir program oluşturmak ve bu programın haricinde de düzenli olarak motivasyon kaynağımızı sağlayacak farkındalık listesi oluşturmamız gerekli. Bu farkındalık listesini de biraz sonra sizlerle paylaşacağım. Öncelikle bu farkındalık listesini şu şekilde oluşturabiliriz. Bir listeye sol tarafına sizin o an tetikleyici olayınızı, yani sizi kaygılandıran ve bu kaygı yavaş yavaş geldiğini hissettiğiniz derece derece, biz bunlara sinyal kaygılar diyoruz. Bu tetikleyici olayı yazmamız gerekli. Sonrasında ikinci blok, yani ikinci satıra geçerek hangi duyguyu hissettiğinizi, öncelikle duygularımızı tanıyor muyuz? Yetersiz mi, çaresiz mi, o an öfkeli mi, acılı mı veya kaygılı mı? Bunları belirlememiz, tanımlamamız gerekli. Sonrasında ise bu konuyu sen yaşamasaydın, bu konuyu hiçbir şekilde sen bilmeseydin, bir arkadaşın olsaydı ve o arkadaşına böyle bir durumu sana anlattığı zaman nasıl bir fikir verebilirdin? Nasıl bir çalışma sistemi önerebilirdin? Bunları söylemeni ve oraya yazmanı istiyorum. Sonrasında ise dengeli alternatif düşünce bulmamız gerekli. Bunun için ben günlük çalışmamı, günlük programımı yaptım ve sonrasında ise bu kaygılanma durumumun anlamsız olduğunu düşünüyorum ve bunun için elimden geleni yaptım ve programımı kontrol ettim. Sonrasında ise bu alternatif düşüncelerimi sıraladım. Ve aslında yeterliyim. Aslında bugün elimden geleni yaptım ve herkes benimle eşit şartlarda bu sınava girebiliyor. Ve herkes zor soru varsa onlar da zorlanabiliyor. Herkes kolay soru varsa onları da üzerine düşünüp yapmış olabiliyor. Eğer bu alternatif düşünceye inanmazsak Neler başımıza gelebileceğini ve nasıl bir kaygıda olabileceğimizi biz burada tanımlamış oluyoruz. Bir yan tarafa da eğer bu alternatif düşünceye inanmazsak neler yaşayacağım cümlesini yazabiliriz. Difüzyon ise, difüzyon yöntemi dediğimiz ayırma yöntemi, gerçekle olumsuz negatif düşüncenin ve temel olumsuz inançların değiştirilmesiyle ortaya çıkmaktadır. Bunda ise ben gerekli çalışmalarımı yaptım. Bundan devam edersek eğer bu listeye ve sonrasında ise e, bu kadar günlük yeni konumu öğrendim ve e, sonuç olarak kendimi bugün, bu hafta, bu ay bu kadar geliştirmişim. Bu aslında kanıtlarla gelebilecek olan bir yöntemdir. Bu kaygınızı düşürebilmeye bilişsel olarak, yani sadece düşünsel olarak yeterli olacaktır. Bu bilişsel yöntemleri uygularken yine de vücudunuzun belirli yerlerinde gerginlik hissedebilirsiniz. Bu kaygılı e, halinizde genellikle uykusuzluk ve e, ya çok aşırı yemek yeme ya da çok az yemek yeme e, durumları ortaya çıkabilir. Bunun için ise bazı kişiler çok e, uykusuzluk yaşar, bazıları ise çok uyuma isteği, yani kaçınma isteği, çalışmadan ve bu düşünceden kaçınma isteğini ön plana çıkarabilir. Ve bu duygu da sadece evde e, ya da gittiğiniz belirli bir kurs olabilir. Şu an süreç online, e, fakat yine çalıştığınız belki belirli yerler olabilir. Bu gibi yerlerde sadece hayatımı burada sürdüreceğim, bu sınav zamanında ve kendimi e, sınav öğrencisi olarak damgalıyorum gibi cümleler e, bize yine kaygı seviyemizi arttırdığı e, bilinmektedir. Bunun için e, geçen yıllarda nasıl öğrencilik hayatımızı yaşıyorsak sadece bu yıl daha kontrollü ve daha sistemsel gidebileceğimizi bilmemiz yeterli olacaktır. Ve bunun için vücudumuzun belirli yerlerinde gevşeme ihtiyacı ön plana çıkmaktadır. Bunun için gözlerinizi kapatıp e, nefes egzersizi yapmak ve vücudunuzun belirli yerlerinde e, belirli hareketler yapmak, yani açma, germe hareketleri olabilir. Bu gevşeme tekniklerini kullanmanız sizi vücudunuzda rahatlatma ihtiyacını karşılayacağı anlamına gelmektedir. Dikkatimizin düştüğünde, yani kaygı bize dikkat eksikliğini ortaya çıkarabildiği için, geçici dikkat eksikliğini, bunun için bir su bardağının içerisindeki suyun berraklığına odaklanmak belirli bir saniye, sonrasında derslere odaklanmak ya da ellerinizi tam e, bu şekilde paralel olarak açarak gözlerinizin önüne getirmek ve sonrasında gözlerinizin buğulaştığını ve netliğinin gittiğini görmek ve aslında dikkat dağıtıcı etkileri sağlayarak kendi dikkatimizi kendi çalışmamıza vermeye bir adım ve bir araç olarak bunları kullanmış oluyoruz. Yine beslenmemize dikkat etmemiz gerekli. Bunun için çok fazla yağlı ve sizi rahatsız edecek olan yiyecekleri yememeniz ders çalışma konusunda sizleri rahatsız etmemesi için önemli olacaktır. Ve bunun için ise gevşeme tekniklerine yardımcı olarak düzenli olarak egzersiz yapmanız ve bu ağır egzersizler olmamak şartıyla vücudunuzu yine rahatlatma konusunda bilişsel tekniklerimize çok büyük bir destek sağlamaktadır. Her öğrencinin Gün içerisinde altı ve yedi saat arası uyuması gerekli, gerekmektedir. Bazıları ise çok gece e, sabaha kadar ders çalışma e, ya da gün içerisinde e, hiç ders çalışmayıp gece bu ders çalışma zamanını bırakmaktadır. Beynin en iyi öğrendiği zamanlar gündüz ve öğlen saatlerinde olduğu için e, hem yemek öğünlerimizi atlamadan hem de kendimize bu zamanı vererek derslerimizi çalışmamız gerekli. Ve bunun haricinde de kaygılı yaşayabileceğimiz, yani gece olumsuz düşüncelerin çok daha fazla sizlere gelebileceği zamanda da biz bu süreci uykuyla geçirmemiz gerekli. Sınav öncesinde ise dikkat etmeniz gerekenler, sınav yerinizi çok merak ediyorsanız ve oraya nasıl gideceğim gibi bir ulaşım konusunda zorluk çekiyorsanız bunların provasını bir hafta veya bir gün öncesinden gerçekleştirmeniz gerekmektedir. Sınav sabahı ekstra bir çaba sarf etmek veya da ekstra bir yeni yiyecekler yemek ya da farklı bir çalışmayı ön plana çıkarmak bize o an yine alarm durumunu ortaya çıkaracaktır. O yüzden son bir aydır neler yapıyorsanız, neler giyiyorsanız ve nasıl uyanıyorsanız aynı bu şekilde hayatınıza devam etmeniz, yani günlük ve normal sade yaşantınıza devam etmeniz önemli olacaktır. Sınav anınızda dikkat etmeniz gereken şey ise zor soruları, bilemediğiniz soruları daha sonraya bırakmak ve bildiğiniz soruları yapmak, sonrasında ise zaman kalıyorsa bu sorulara geçmenizi ve bu sorular üzerine düşünmenizi e, tavsiye ediyoruz. Çünkü zor sorulardan başladığınız zaman yapabilecek olan sorularınıza zamanınız kalmayabilir. Bu yüzden ne kadar fazla e, burada aslında bu sınav tamamen e, bir hız ve ne kadar fazla yapabilme becerisidir. Bazıları tam e, soruları yapmak ister, hepsini yapmak ister doğal olarak. Bu da tabii ki yapılabiliyorsa çok güzel bir e, süreç olacaktır. Fakat burada ne kadar fazla soru yapabilirsek bu bizim için e, bizim aleyhimize olacak olan bir durumdur. O yüzden e, zor olan soruları sonraya bırakıyoruz ve yapabileceğimiz soruları başlayarak zor olan sorulara zamanımız kaldıktan sonra onlara tekrar göz gezdirip bakıyoruz. Sınava girdikten sonra veya sınavdan önce arkadaşlarıyla yarış ya da e, bir iddialaşma veya bir üzerine iddiaya girme ya da bu gibi e, konularda birbirlerinizle dalga geçme konularına lütfen özen gösterin. Çünkü kendi çalıştığınız ve bildiğiniz konuları sınavda e, kendi arkadaşlarınızla yaptığınız çok kısacık bir sohbetle kendinizi kaygılandırmış ve motivasyonunuzu buraya sağlamamış olabilirsiniz. Hiç kaygılı olmamak olumsuz bir süreçtir. Çok kaygılı olmak da olumsuz bir süreçtir. Bu yüzden biz kaygının sadece yararlı olanını, yani bize motivasyon veren ve bize dikkatimizi arttırmayı sağlayan kısmıyla çalışmamız gereklidir. Bu videodaki amacımız hem kaygıyı tanımlamak hem de yapmamız gereken önerileri kısa da olsa sizlere sunmaktı. Bunun için detaylı bilgi almak veya bu durumla bireysel olarak çalışmak isteyenleri rehberlik ve psikolojik danışmanlık birimimize bekliyoruz. Gireceğiniz sınavlarda sizlere başarılar diliyoruz. Çarşamba Belediyesi olarak her zaman yanınızdayız. Bir sonraki programda görüşmek üzere.